Öncelikle videoya bastığın için ve bizi seçtiğin için teşekkürler. Fakat eğer bir önceki videoyu izlemediysen sana bu videoyu izletemem. Çünkü bu konuyu ikiye ayırdım ve yükledim. Önce birinci videoyu izle, daha sonra buraya gelebilirsin. beş. Painit. Bu arkadaşın da hikayesi hemen hemen önceki arkadaşa benzer ki, bu yüzden o videoyu izlemelisin. Renk seçenekleri. Koyu kırmızı, kahverengi, turuncu gibi tonlara sahiptir. Hikayesi ise şöyledir. bin dokuz yüz ellilerde İngiliz geomolog Arthur Payne Myanmar'da yine spinel taşı sandığı bir taşı alıp incelenmesi sonucu yeni bir tür mineral olduğu keşfedildi ve adını da sahibinden aldı. Bu arkadaşın fiyatı da bir karat başı elli bin dolar civarıdır. Ve bulunduğu yerler şu anlık sadece Myanmar'dır. Çünkü bu taşın keşfi yeni ve günümüzde sadece o bölgede bulundu. Bu taşın pahalı olmasındaki etkenlerden biri de daha yeni bir mineral olarak sayılmasıdır. dört. Trityum. Hidrojen izotopudur ve çekirdeğinde bir proton artı iki nötron bulundurduğundan plütonyumda olduğu gibi kendisi az da olsa radyoaktif bir yapıya sahiptir. Kullanıldığı alanlar ise aydınlatmada fosforlu kaplamalarla birleştirilerek kendi kendine ışık yayması. Eğer elektrik veya pille çalışmayan saatiniz varsa orada kendisini bulabilirsiniz. Nükleer silahlarda eğer atom bombanız varsa sırf onu görmek için kurcalamayın derim. Enerji üretiminde. Eğer bir füzyon reaktörünüz varsa bu element ile tanışmak zorunda olacaksınız. İstemeseniz bile. Bu element radyoaktif olduğu için tehlikelidir ve saflığına, kullanım alanına ve formuna göre değişir. Fakat üzülmeyin. Fiyatını ortalama olarak hesapladım ve saf trityumun bir gramı otuz ila yüz bin dolar arasında değişebilir. Fakat bu element yeryüzünde belirli yerlerde değil, atmosferde az miktarlarda bulunur ve yağmurla yeryüzüne iner. Yani eğer trityum farmı yapmak istiyorsanız çok sayıda kova hazırlayın. Çok ama çok. Ama anneniz kovalarının nereye gittiğini sorarsa ben karışmam. Ona göre. üç. Pırlanta. Pırlantalar. Aslında bildiğiniz elmasın özel olarak kesilmiş ve parlatılmış halidir. Ve ne ilginçtir ki okulda kullandığınız kurşun kaleminde bulunan karbon atomunun aynısı elmasta var fakat farklı bir sıralamaya sahip. Ancak bir yanda çok kırılgan bir yapıya sahipken tıpkı kurşun kaleminiz gibi diğer yandan dünyanın en sert doğal maddesi olarak bilinen elmas, yani elmasın belirli şekillerde kesilmesinin sonucu olan pırlanta. Şimdi diyelim ki yerde bir elmas veya bir pırlanta buldunuz ve ne kadar ettiğini bilmiyorsunuz. Öncelikle telaşa düşmenize gerek yok. Elması bana vererek kolayca bu işi halledebiliriz. Hayır Kanani Bey, ben kendim hallederim diyorsanız ayıp etmiş olursunuz. Ama neyse, elbette bir gün yolunuz bana düşecek derim. Elinizdeki elmasa bakıp şu dört farklı unsura bakmanız gerekecek. Birincisi, ağırlığı. Bunu söylememe gerek yok. Ama ağırlığı ne kadar çoksa o kadar değerlidir. İkincisi, kesilme şekli.
Eğer pırlantaysa kesilme biçimi parlaklığını etkilediği için elinizdeki elmasın nasıl doğrandığına bakın. Üçüncüsü, rengi. En değerli elmas en şeffaf olanıdır. Dördüncüsü ise berraklık. Elmasınızın iç tarafındaki kusurlar veya inklüzyonlar ne kadar azsa o kadar pahalıdır. Ama unutmayın ki gerçekten böyle bir duruma düşerseniz yetkili insanlara başvurmanız en doğru olur. Aksi takdirde dolandırılabilirsiniz. Çünkü ortalama olarak bir karat elmas iki ile yüz bin dolar arasında değişebilir. iki. Kaliforniyum. Kendisi insan tarafından üretilmiş, yani yapaydır ve çok derecede radyoaktif bir yapıya sahiptir. Fakat farklı farklı türlere sahip olduğu için geniş bir kullanım yelpazesine sahiptir. Örnek verecek olursak, madencilikte altın ve gümüş gibi madenlerin yerlerini tespit etmek için, tıpta kanser tedavisinde, bazı türleri radyoterapide, endüstride metal ve cihazların hatalarını tespit etmekte ve yine önceki radyoaktif özelliğe sahip arkadaşları gibi nükleer silah ve tesislerinde kullanılmaktadır. Günümüzde normal insanların satın alamayacağı şeyler listesindedir. Fakat elinize bir şekilde bir gram kaliforniyum gelirse ve ölmezseniz, onu yirmi ila otuz milyon dolar civarında rahatlıkla satabilirsiniz. Ve birinci numaraya geldik. Antimadde, ismini filmlerde veya oyunlarda duymuş olabilirsiniz. Örneğin Marvel'da antimadde enerji kaynağı veya silah olarak geçmiştir. Half-Life oynadıysanız da orada antimaddenin deneyler sonucu boyutlar arası felakete sebep olduğunu görebilirsiniz. Spoiler verdiysem de özür dilerim. Bunlar bize antimaddenin aklımızda bir şeyler çağrıştırmasında etkili olsa da aslında gerçekte bu konu hakkında net bir bilgimiz yok. Çünkü bu maddenin evrende çok ama çok az bir miktarda bulunduğu söylenir. Fakat bilim insanları yapay olarak parçacık hızlandırıcısında birkaç saniye ve çok ama çok az miktarlarda tutmayı başardı. Şu ana kadar gelinebilen son nokta bu. Ve bu deneyler sonucu elde edilen bilgilerin çoğu net bir kesinliğe sahip değil. Geldik bu beyefendinin satış fiyatına. Eğer bir gram antimadde almak isterseniz alamazsınız. Çünkü günümüzdeki teknolojiyle depolanamıyor. Fakat bunu görmezden gelip satın almak isterseniz altmış iki trilyon Amerikan dolarını cebinizden çıkarmanız gerekir. Bence cebinizde kalsın. Ve videonun sonuna gelmemizle birlikte geçen videoya doğru cevap veren ilk üç kişiyi tebrik edelim.
Şimdi de Kanani'nin sözüne geldik. Pırlanta parlar göz kamaştırır. Bir güzel söz kalp barıştırır. Trilyonluk taş yeri süsler. Bir damla sevgi hepsini geçer. Altın döşesen yollarını, yetmez bir dostun arını. Saygı olmadan her şey boştur. İnsan insana en büyük dosttur. Yani bütün bu saydıklarımızın değeri yalnızca sayılardan ibaret. Gerçek değer çevrenizdeki sizi seven insanlardadır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.